Bugün 9 Mart 2022 Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın üçüncüsünü çekiyoruz. Ocak ayında aldıklarımızı Şubat ayında alamamıştık biliyorsunuz. Şubat ayında aldıklarımızı Mart ayında alabileceğiz mi? Pek mümkün gözükmüyor ama onu devleti yöneten iktidara vatandaşın sesini duyurmaya çalışacağız. Şimdi 1260 lira kiramız vardı. Kiramızı ayıracağız. 1260 lira kiramızı ayırdık. 100 lira aidatımız vardı geçen ay, onu da ayıracağız. Geçen ay 168 lira su faturamız vardı. Bu ay 167 lira. 1 lira düşürmüşüz su faturamızı az kullanarak. Elektrik faturamız Şubat ayında 420 lira gelmişti. O kadar dikkat etmemize rağmen gelen zamlardan dolayı bu ay 503 lira geldi. 503 lira. İnternet faturası 100 lira. Geçen ay doğalgaz 500 lira gelmişti. Yine çok kısıtlı kullanarak 500 liralık doğalgaz alabildik. Telefon faturası geçen ay 140 liraydı. Yine 140 lira olarak ayıracağız. Çocuğa haftada 50 lira harçlık vermemiz gerekiyor. Onun için 4 haftada 200 lira ayırıyoruz. Ulaşım 200 lira. Ekmek, halk ekmekten günde 3 tane ekmek alıyorduk. Ayda 135 lira tutuyordu. Maalesef son zamlardan dolayı o da 180 lira oldu. Şimdi onu da ayırıyoruz. 180 lirada bir aylık ekmek parası ayırdık. Şimdi elimizde ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4250 lira maaş almıştık. Yani bu 900 lirayla bir ay boyunca ne yiyebiliriz? Bunu almaya çalışacağız. Şimdi her zaman alışveriş yaptığımız markete gidiyoruz. Ailemizin bir aylık alışverişini yapmaya geldik. Bakalım 900 lirayla ne alabileceğiz Nigar bilmiyorum. Buyurun alışverişimizi yapalım. Evet, şimdi çocuk maması alıyorduk.
Mamayı alalım.
Hangisini alıyorduk Nigar?
Bunu alıyoruz.
Tamam, alalım. Bunu alıyorduk değil mi? Geçen ay da bunu aldık. Ondan mı almıştık?
Evet, bunu almıştık.
Tamam.
Şöyle iki tane birer kiloluk alalım biz. Bir kutuya inmiştik.
Evet. Yumurtamızı aldık. Buradan başka bir şey alamıyoruz daha.
Alamıyoruz.
Para yetmiyor. Geçen ay zeytin almıştık, kasada bırakmıştık değil mi? Alamamıştık.
Zeytin alamıyoruz artık.
Bu ay yok yani zeytin.
Yok.
Biz şu anda Şubat'ın listesini almaya çalışıyoruz. Ocak ayının listesi değil, Şubat ayının listesini almaya çalışıyoruz. 2 tane süt aldım.
Bir tane salça alıyoruz.
Salça, evet.
Bir paket baharat alıyoruz. Karabiberle pul biber alıyoruz.
Tamam, tuzu aldık.
Tamam.
Kuru fasulye geçen ay aldığımızdan aldık.
Tamam.
Pirinci aldık. Bir de bulgur alıyoruz.
Bulgurumuz.
Tamam, al onu da.
3 paket makarna. 2 paket unumuz var. Artık araba dolmuyor.
Un 2 kilo almışız. 2 tane yağ aldık.
Bulaşık deterjanı var. Normal elde yıkama deterjanı yalnız. Geçen ay alamamıştık bulaşık tableti.
Şey almıştık, sıvı almıştık.
Sıvı el deterjanı aldım.
Şunlar da değil mi Nigar?
Bunlardı. Şimdi kaç kilo alıyoruz?
Patates 3 kilo, soğan 1 kilo.
Aha, evet.
Limon, kabak ve patlıcan alacağız.
Evet. 906 lira 40 kuruş.
906 lira tuttu. Bizim zaten 900 liramız var. Ya bizim 720 liradan fazla alamayız. Neleri bırakacağız Nigar?
Yani biz neye bırak? Onun yarısını bırakayım. Yoğurdun bir tanesini bırakayım. Yani margarini bırakayım. Şimdi zaten
Margarin zaten bir tane var. Yağın birini bırak.
2 litreydi.
Ya yapacak bir şey yok.
Yani 1 litreyle idare mi edeceğiz?
Geçen ay 3'tü, 2'ye düşürmüştük. Bu ayda 2 idi, 1'e düşürüyoruz. Daha iade etmemiz lazım.
Şimdi ben bunu verebilir miyim?
Tabii.
Yani boğazımızdan bir sebze giriyordu, o da girmeyecek artık.
Tabii ki de. Maalesef.
Limonu da bırakayım.
Bırak. Yok, 80 liralık daha bırakmamız lazım. Sütün birini bırakıyorsun.
Ben sana bir şey diyeyim mi yani? Bunu bırakırsam biz sebze alamıyoruz artık.
Bir tane sebze olsun hiç olmasa peçeteyi bırakalım.
Peçeteye bıraksam da yetmeyecek. Boğazımızdan sebze geçmesin artık. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ne oldu?
Sanırım tam olacak şimdi.
Evet.
715.
715 lira.
Evet, geçen ay Ocak ayında aldıklarımızı Şubat ayında alamamıştık.
Sebze alamam.
Şubat ayında aldıklarımızı Mart ayında almaya çalıştık. Gördüğünüz gibi Şubat ayında aldıklarımızdan bu kadar malzemeyi Mart ayında alamadık. İşte milletin geçim derdi, milletin satın alma gücü nerelere düştü? Burada bariz meydanda. Evet, bugün maaşımızı aldıktan sonra kiramızı ve faturalarımızı ayırdıktan sonra cebimize 900 lira para kaldı. Bu 900 lira parayla alışverişe gittik. 184 lira para ayırdık cep harçlığı. 30 gün boyunca 184 lirayla dolaşacağız. Günde 6 lira. Ocak ayında aldıklarımızı Şubat ayında alamamıştık. Şubat ayında aldıklarımızı da bu ay alamadık. Mesela Şubat ayında aldıklarımızdan 1 kilo yoğurdu geri bırakmak zorunda kaldık bu ay. 3 kilo yağ almıştık Ocak ayında. Şubat'ta 2'ye düşmüştü. Bu ayda 1'e düştü. 2 kilo ayçiçek yağının 1 kilosunu yine bu ay bıraktık. Kabağı bıraktık. Limonu bıraktık. Sütü bıraktık. Unu bıraktık. Peçete ve patlıcanı bıraktık.
Meyve yiyemiyorduk zaten. Artık sebze de yiyemiyoruz. Şimdi ben bunlarla ne yemek yapacağım?
Evet.
Bunlarla ne yemek yapılır? 1 litre yağ ve aldığımız ürünler.
Ya burada yemek yapabileceğin ne var Nigar? Şimdi bu alışverişte yemek yapabileceğin ne kaldı ki?
Yani sebze geçmeyecek boğazımızdan, sebze yok. Kuru erzaklar. Yani ben bunlarla ne yapabilirim? Ne yapabilirim?
Evet, bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı'na milletimiz adına sesleniyorum. Yarım kilo kıyma almamaya alışmıştık. Yarım kilo meyve almamaya da alıştırdınız bizi. Şimdi yarım kilo sebze bile alamıyoruz. Ya bırak, yapamıyorsanız bırakın gidin artık, yeter ya. Ya yeter artık. Vallahi billahi yeter artık. Bu alabildiklerimizle 4 kişilik bir aileyi ya bize bir formül üretin. Nasıl geçinecek bu aile, nasıl karnını doyuracak? Yani yemeden, gezmeden, seyahat etmesinden vazgeçtik. Karnını nasıl doyuracak bize bir izah edin. Ya da milletimiz adına sesleniyorum. Acil hemen önümüzdeki günlerde asgari ücretliye, emeklimize, kamu çalışanlarımıza acil bir zam yapmanızı talep ediyoruz. Vatandaş bu şartlarda bırakın geçinmeyi, karnını doyuramıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, size sesleniyoruz. Vatandaş geçinemiyor. Ocak ayında aldığını Şubat ayında alamıyor. Şubat ayında aldığını Mart ayında alamıyor. Şurada yaptığımız, yapabildiğimiz alışverişte temsil ettiğimiz aile karnını doyuramayacak. Yeter artık.